Bak orada hiç gereksiz cümle kurma. Bu özellikle bu konu hakkında konuşma, kocam gibi davran.
Ben zaten senin kocan, görümcen değil.
Tamam, böyle espriler de yapma mümkünse.
Yaparım yapmam. Sanki espri yapınca anlayacak kıl kuyruk. Anlamaz merak etme. Hem sen hayatını kurtaran herkese böyle mi davranıyorsun, böyle mi azarlıyorsun yoksa bana özel bir tarife mi?
Sadi tamam, çok teşekkür ederim. Özür de diledim kaç defa. Niye uzatıyorsun?
Uzatmıyorum. Eşek uzattı.
Sadi.
Sakin. Profesyonel.
İn, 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 in. İn, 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 in. Geç, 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 çabuk, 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 çabuk. Geç, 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 bin, bin, bin. Yürü. Ahmet.